Bugün Minecraft zengin fakiri parodilere giriyoruz. Elmas arabası nasıl yapabiliriz? Bir de altın. Minecraft parodilerden.
Bilmiyorum size.
Beklettirmeyeceğim. Hemen yapacağım.
Hemen videoyu durduracağım.
Hemen videoyu durduracağım. Sonra olacak.
Oldu. Game 1'e girin. Arkadaşlar başlıyoruz. Bakın ilk birinci şundan alıyoruz. Sonra şundan.
Sonra piston, yani şu fırlatıcı. Sonra toprak alıyorsunuz, elmas. Bunu alın. Tamam, bu da olur. Şehirden biraz uzaklaş.
Arkadaşlar
Yok, yanlış kızım. Şehirdeyiz. Şehirde yapak biraz.
yapıyoruz arkadaşlar.
Arkadaşlar yapıyoruz bakın. 1 2 2 3 4
Arkadaşlar.
İstediğiniz kadar 4 5 5 5 tane koyun.
6
7 8
8 tane yeter bak. 1 1. Şunları böyle koyun.
2 tane koyuyoruz.
Sonra da gelin buraya.
Buraya bir elmas.
Şunu koyun.
Sadece bunu. Kızım.
Sonra geldik en önemli yerine. Hiç kendinize uğraştırmayın. Şunu koyun. Bunu da koyun. Üretiyor.
Öğretiyor.
Arkadaşlar bu video. Evet arkadaşlar bu videonun sonuna geldik. Arkadaşlar pardon ikide bir durdurdum için bu videonun sonuna geldik. Bu arada ben de zenginim.
Videoya like atın, abone olun. Eğer bu videoyu isterseniz bildirimleri açın ve bu video size gelsin. Bye bye.
Bye bye.
Woohoo.